Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda un kurdu nedir, e, nasıl üretilir onu detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Ve bu videomuz yaklaşık iki üç ay sürecek arkadaşlar. iki üç ay emeği birleştirerek sizlerle kısa bir video olarak paylaşacağım. E, umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz un kurtlarını ben satın aldım. İlk üretim yapmak için mecburen dışarıdan satın almanız gerekiyor. Yoktan kendiliğinizden var edemiyorsunuz maalesef. Ee, burada yaklaşık yüz elli tane un kurdu var. Ee, sizlerle birlikte ben de bunu üreteceğim ve çoğaltacağım. Ee, tavuklarımı, çim bıldırcınlarımı bunlarla besleyip daha da kaliteli hale getireceğim. Ee, şimdi arkadaşlar görmüş olduklarınız un kurdu. Bu un kurtlarını üç aşamada çoğaltabiliyoruz. Ee, bunlar için de ben üç tane ayrı kap aldım. Bize bir tanesi yeterli. Önüme bir tane kabımı aldım. Bu normalde ekmek konan saklanan kaplar. Derinliğini görüyorsunuz. Yaklaşık bir on beş santim var. Genişliği de bayağı büyük. Yaklaşık elli santim. Zaten şöyle de söyleyeyim, on litre arkadaşlar. Sizler de on litrelik görmüş olduğunuz kaptan alabilirsiniz. Ben büyük aldım çünkü hedefim büyük. E, bu yüzden büyük aldım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi unun kepek halini aldım. Yani kepek unu aldım arkadaşlar. E, bundan yaklaşık iki santim e, buraya dizeceğiz. Yüksekliği iki santim olacak arkadaşlar. Hemen kepeğimizi yerleştireyim. Evet arkadaşlar, kepeğimizin kalınlığını görüyorsunuz. Bu kadar yükseklikte. Şimdi e, bu kurtları ben e, başka bir yerden aldım. İçinde ölmüş olanlar olabilir. E, ben sağlıklı olanları şimdi bunun içerisine atacağım. Daha sonra ne vermemiz gerektiğini sizlere anlatacağım. Şimdi, şimdi hareket edenleri tek tek seçip yeni yuvalarına aktaralım. Evet arkadaşlar, kurtları sayarak içerisine attım. Toplamda yüz elli sekiz adet çıktı. Bu yüz elli sekiz adede ben sadece on lira ödedim. Anaç halleri daha da pahalı, bilginiz olsun. Ee, bunlar sadece kurt halinin olduğu fiyatlar. Şimdi yerleştirdik. Ee, bir sürü hareket eden kaçıp e, kepek ununun içerisine saklandı. E, şimdi yapmamız gerekense içerisine yemeklerini koymak. E, yemekleri çok basit. Görmüş olduğunuz bir tane patates ortadan ikiye bölüp içerisine bırakacağım. Daha sonra isterseniz havuç da verebilirsiniz. Bu şekilde besleniyorlar. Bilginiz olsun. Ben hemen koyacağım. Ben bu şekilde dilimledim. Ortasına dizeceğim. Şu şekilde diziyorum.
Sizler isterseniz ortadan ikiye bölüp koyabilirsiniz. Hava alması için üst kapağı açık kalacak. Zaten tırmanıp çıkamazlar. Plastik kaygan bir madde. Ee, şimdi ben bekleme aşamasına geçiyorum. Bu birinci evre arkadaşlar. Ben şimdi ikinci evreyi bekleyeceğim arkadaşlar. Videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, video başında lavralardan bahsetmiştim. Şimdi sıra ikinci evre pupadan bahsedeceğim ve uygulamalı olarak pupaları ne yapacağımı sizlere göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle e, un kurdunun lavra hali nasıl gözüküyor onu göstereyim. Görmüş olduklarınız lavra arkadaşlar. E, bu şekilde gözükürler. Pupa halinde hemen sizlere paylaşayım. Görmüş olduğunuz larvaların pupaya dönüşme hali de budur. Pupaları ne yapacağız? Video başında sizlere üç tane ana kabınızın olması gerektiğini söyledim. Benim kaplarım çok fazla büyük olabilir. Sizler küçük kaplar kullanabilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz un kurdu lavraları pupaya dönüşüyor. Pupa ne demek? Uyku haline geçmiş, böcek olma yolunda olan hayvan demek. Bu pupalar yemek yemez, gezmez, hareket etmezler. Elinizle dokunduğunuz zaman tepki verirler sadece. Pupaları görmüş olduğunuz kepek unu olmayan kaba koyacağız. Çünkü dediğim gibi gezmezler, hareket etmezler. Bu görmüş olduğunuz kapların üstlerini kesinlikle kapatmıyorsunuz arkadaşlar. Korkmayın, kesinlikle uçmuyorlar ve tırmanamıyorlar. Görmüş olduğunuz pupaları ben bu un kurdu lavraların içerisinde ne kadar pupa varsa bu şekilde seçip görmüş olduğunuz boş kaba yerleştireceğim. Şu şekilde bırakmam yeterli. Bunlar daha sonra böcek olacak. Peki un kurdu lavraları pupa boyutuna ne zaman geçecek? Yaklaşık bir ve bir buçuk ay sonra un kurtları pupaya dönüşecek. Pupadan da böcek haline geçmesi yaklaşık bir, bir buçuk hafta sürecek. Böcek halinin ismine ise adult deniyor. Yani yaklaşık bir, bir buçuk hafta sonra üzerindeki deriyi atarak böcek hali ortaya çıkmış olacak. Yine ben tekrar beklemeye alıyorum. Böcek hali de meydana gelince ne yapacağımı uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, lavralarımızın içerisinde bu kadar pupa oluşmuş. Ee, buraya aktardım. İçerisinde sizlere dediğim gibi böcek oluşumunu bekledim. Ve pupalarımız kabuk atarak böcek oluşumunu da gerçekleştirdi. Görüyorsunuz böceğimiz hareket halinde gezmeye başladı. Diğer pupalarımız da gitgide kızarıyor. Yeni olanlar açık renk, Koyulaşanlar gitgide çıkıma yaklaştılar arkadaşlar. Peki pupaları buradan neden temiz kaba alıyoruz onu da söyleyeyim. İçinde gezen un kurtları, lavralar e, pupalara zarar verip hatta onları yiyebilirler arkadaşlar. Bu yüzden haftada bir defa un kurtlarınızın bulunduğu kabı bir kaşık yardımıyla araştırın. Pupaları temiz kaba aktarın. Pupalar böcek olunca görüyorsunuz çıkmaya da başladı bir tanesi hareket halinde. Bir tanesi de çıktı. Böcek olunca ne yapıyoruz? Hemen üçüncü kabımıza geçiyoruz. Tertemiz bu kabımız, sıfır kullanıyoruz. Peki burada nasıl besliyoruz? Aynı un kurdunu beslediğimiz gibi besliyoruz. Görmüş olduğunuz bir tane kep parçasını hemen köşeye yerleştiriyorum. Şu görmüş olduğunuz kep parçasını yerleştirdim. Herhangi bir karton da koyabilirsiniz. Bunun amacı ne? Onun altlarına yetişkin halleri altına yuva yaparak çoğalmayı sağlıyor arkadaşlar. Karton da bu işe yarıyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben ilk böceğimi hemen alıp anaç olarak kullanacağımız kovanın içerisine yerleştireceğim. Videoyu uygulamalı yapıyorum çünkü benim gibi sıfırdan başlayacak arkadaşlar olacaktır. Kademe kademe ne yapması gerektiğini bu videoda görebilecek. Şimdi ben adult olan, yani yetişkin olan un kurdumuzun anaç halini ana yuvamıza aktardım. Gördüğünüz gibi gezebilir. Peki bunlar ne yer arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Görmüş olduğunuz patates yeterli. Ben bu şekilde dilimleyerek koyuyorum. Şu an anacımız kutunun altına doğru gidiyor. En ortaya bir dilim koyacağım çünkü tek bir tane var. Buradaki anaçlar da çıkınca tekrar buraya yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi üç aşamada işimiz bitti ve başardık arkadaşlar.
Böcek halinden sonra da arkadaşlar yaklaşık on beş yirmi gün sonra e, yumurtlar hale gelecek anaçlarımız ve içi yine lavralarla dolacak. Lavraları da bir elek sayesinde her hafta eleyerek yine lavra kabına aktarabileceksiniz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosu için kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Şimdilik hoşça kalın.